Herkese merhabalar. Yeni bir set incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Lego'nun Seasonal yani mevsimsel setlerinden kırk iki yüz doksan iki Christmas Gift Box setini inceleyeceğiz. Kısaca isterseniz kutusuna bakalım. Gördüğünüz gibi ilk başta sağ üst yüzündeki Limited Edition yani sınırlı sayıda üretim ibaresi gözümüze çarpıyor. Daha önce de gene sayfamda bir tane gene Limited Edition özel Christmas setini incelemiştim. İncelediğim set numarası da kırk iki yüz elli dörttü. O videoyu da aşağıda linklere koyacağım. Şimdi kutunun yüzüne baktığımız zaman zaten ku-, e, setin adından da belli olan şekilde Christmas Gift Box yani Noel hediyesi kutusu olarak görüyoruz. Resimde de bir kutu gösterilmiş. Yanında kurdeleler varmış gibi desenler yapılmış. Her ne kadar şu üst kısımdaki kopukluk göze hoş gelmese de üstte bir süs var. Bir altın rengi kurdele misali. Gene bu altta çok güzel bir etiket boşluğu bırakılmış. Bu seti birine hediye ettiğiniz zaman buradaki kısma onun işte hediye ettiğiniz insanın adını yazabilirsiniz şeklinde kullanımı var. Sağ alt köşede de kutunun açılımı gösterilmiş. Kutu açıldığında içinde bir oda, bir Noel konseptli oda görünüyor ve kapak üste doğru kaldırılıyor. Kutunun üst yüzüne baktığımız zaman setin içinden çıkan mini figürlerden bir tanesi gösterilmiş. Erkek çocuk mini figürü. Kutunun sol tarafında setin içinden çıkan çeşitli aksesuarlar. Burada koltuk var, oyuncak tren, mini çam ağacı, baba ve kızı resmedilmiş. Kutunun arka yüzünü çevirdiğimizde kutunun açık hali, hinge plate'ler görüyorsunuz burada. Onlarla beraber açılıyor set. Oyuncaklarla oynayan kız çocuğu. Çeşitli mobilyalar gösterilmiş burada. Burada gene bir tane şömine detayı var. Şimdi isterseniz seti açalım ve incelememize devam edelim. Setteki parçaları birleştirdiğimizde bu gördüğünüz kutu ortaya çıkmış oluyor. Bu kutunun içini açmadan önce çok kısa da yapım kitabına bakmak istiyorum. Yapım kitabı her zaman alışık olduğumuz şekilde bir kitap. Mini figürlerin yapımıyla başlıyor. Gördüğünüz gibi burada göstermek istediğim şey minifigür olarak babayı uzun açık renk saçlarla yapmış ve kız çocuğu koymuş. Ancak kutusuna baktığımız zaman kutusunda çocuk karakterini açık renk uzun saçlarla göstermişken kız çocuğu ve baba karakterini bu şekilde göstermiş. Yani yapım kılavuzuyla kutunun üzerindeki box art'ın arasında ufak da olsa bir fark var diyebiliriz. Bunun sebebi de bu saçları kendi aralarında değiştirip istediğiniz karakteri istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Yapım kılavuzu her zaman olduğu gibi alışılmış şekilde ilerliyor. Herhangi bir filigran yok görsel sayfalarda. En arkada da gene parçalar gösterilmiş. Yapım kitabının arkasında da e, biliyorsunuz bazen Win isimli bir kampanya oluyor. O logo yok. Onun yerine burada etiketle beraber kutuyu açan baba ile kızın güzel bir resmi verilmiş. Sete geldiğimizde kutunun üzerinde gösterildiği gibi üst kısmı kapağı kaldırıyorsunuz. Kapak kısmı oldukça güzel detaylandırılmış. Burada bitki parçaları var, çiçek parçaları var gene. Burada curved brickler var. Güzel parçalar altın renginde. Kullanışlı olan parçalar. Ve set bu şekilde açılıyor. Bu bir oda. İsterseniz bu hinge plate'lerden tam olarak açabilirsiniz. Ya da isterseniz şu şekilde de düşünebilirsiniz. İsterseniz kısaca minifigürleri çıkartıp detaylara bakalım setle alakalı. Gördüğünüz gibi mobilyalar da oldukça kolay bir şekilde çıkıyor yerinden. Şimdi sol tarafta bir tane kahve fincanı, tabak, pardon masanın üzerine yerleştirilmiş. Bir tane şömine detayı, önünde gene bir halı detayı var ya da kilim detayı. Şöminenin üzerinde mini ağaçları andıran süsler var. Gene burada L şeklinde tahminimce bir çorabı sembolize eden, hani çorap asma geleneği vardır ya Avrupa'da, şöminenin başına, o geleneği sembolize eden bir detay var. Pencereler var burada simüle edilmiş. Pencerelerin kenarlarında perdeler var ince olarak. Bu kadarlık bir alanda oldukça güzel aktarılmış diyebilirim. Özellikle şöminenin arka duvarı da siyahla renklendirilerek derinlik kazandırılmış. Burada kliplerin bir tanesi boş. İstediğiniz çeşitli aksesuarları buraya takabilirsiniz. Bu tarafta da bir tane süpürge aksesuarı var. Sıklıkça gördüğümüz. Diğer tarafa baktığımız zaman babanın oturduğu koltuk. Bu koltuk kolayca ayrılabiliyor gördüğünüz gibi. Sadece bir tane modified tile parçasıyla, round tile parçasıyla birleştirilmiş. Arka tarafta saat var. Printed bir parça bu. Sticker değil. Sıklıkça gördüğümüz. Gene burada mini bir yılbaşı ağacı. Noel ağacı diyelim. Üzerinde transparan round tile'larla renklendirilmiş. En tepesinde de bir tane çiçek parçası var. Ön kısımda da gene gene arka kısımda da göreceksiniz. Çeşitli hediye paketlerini sembolize eden detaylar var. Bunu bu şekilde birleştirdiğiniz zaman halı birleşmiş oluyor ve odamız yekpare bir şekilde görünüyor. Şimdi isterseniz kısaca figürlere bakalım.
Setin içinden çıkan parçaları yapım kitabına göre birleştirdiğimizde bu iki mini figüre kavuşuyoruz. Neden böyle söyledim? Çünkü ekstra parçalar arasında gördüğünüz bu saç parçası ile isterseniz babanın saçını, isterseniz kızın saçını değiştirerek karakterleri değiştirebilirsiniz. Hani erkek saçı takarsanız çocuğa, erkek çocuğu oğlan çocuğu oluyor. Kız saçı takarsanız kız çocuğu oluyor diye düşünmüşler. Şimdi bu noktada bu figürlerin çok da fazla bir özelliği yok. Çünkü bu gerekli torsolar olsun, gerek yüz baskıları olsun. Zaten çok kereler başka setlerden çıkan parçalar bildiğiniz gibi. Babanın koyu lacivert, koyu mavi bacağı var. Yukarıda da gömlek deseniyle basılmış bir torsosu var. Arkası da baskılı. Sıklıkça gördüğümüz ama güzel bir parça. Kafasında da bir gözlüklü baskı var. Arkasında herhangi bir baskı yok. Saçı da oldukça güzel bir renkte. Kıza geldiğimiz zaman göğsünde Classic Space adamını gördüğümüz bir torsosu var. Arkaya çevirdiğimizde de gene yaka kısmında bir baskı olduğunu görüyoruz. Oldukça güzel, şirin bir baskı. Gene sıklıkça gördüğümüz set, gerek setlerde olsun gerek Lego Store'daki Build a Minifigure kutusunda gördüğümüz bir parça. Bacakları da kısa mavi bacak. Belki de bu parçalar arasında en eksklusifi kısa mavi bacak olabilir. Yüzü de gülümseyen bir çocuk suratı çilleriyle. Arkasında da üzgün bir suratı var. Saç olarak da şu an üzerine sıkça, sıklıkça gördüğümüz reddish brown kahverengi renginde bir kız saçımız var. Mini figürlerimiz de bu şekilde. Setin içerisinden çıkan fazladan parçalara baktığımız zaman başta çam ağacını ve hediyeleri süslemek için kullanılan bol bol bir çarpı bir plate'ler, tile'lar görüyorsunuz. Bir tane de yine transparan renkte cheese slope var burada turuncu renginde. Ama elbette fazla parçalar diyebileceğimiz parçalar arasında en güzeli burada gördüğümüz herhalde açık yeşil renkteki normalde unicorn boynuzu. Yani bu bir boynuz parçası biliyorsunuz, unicorn boynuz parçası. Bunun açık yeşil versiyonunu ekstra olarak koymuşlar. Oldukça güzel bir tercih. Gene bir adet fazla erkek saçı, isterseniz babaya isterseniz çocuğa takabileceğiniz bir saçta yer alıyor. Geri kalan tekli parçalarında çok fazla bir önemi yok. Son olarak minifigürlerimizin yanında bir de çocuğa oyuncak olarak koydukları mikro ölçek tren Ya da tren oyuncağı parçası var. Oldukça güzel modellenmiş. Burada yekpare bir tane parça var. Stud on side olan bir parça. Biliyorsunuz bunun genellikle bilim kurgu tem temalı, işte uzay temalı setlerden çıkan bir parça. Onun üzerine lime green parçalarla bu şekilde treni yapmışlar. Evet, incelemenin sonuna yaklaşırken set ile ilgili görüşlerimi söyleyeyim. Genel olarak pozitif bu sete karşı görüşlerim. Tabii ki daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ufak tefek eksikleri var ama maliyetine göre oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Dar bir alanda oldukça güzel aksesuarları oldukça keyifli, tatlı bir şekilde yerleştirmişler. İçinden çıkan minifigürler bir tık daha ekskluzif olabilirdi. Daha nadir parçalar içerilebilirdi diye düşünüyorum. Setin tasarımında kullanılan renkler, özellikle sand green ve dark red renkleri oldukça iyi olmuş. Bu renkleri seviyorum ben de. Oldukça orijinal renkler. Daha klasik kırmızı, beyaz gibi renkler de var ama çoğunluğun daha özel olan bu renklerden kullanılması iyi olmuş. Gerçi son yıllarda özellikle sand green rengi oldukça fazla piyasada bulunuyordu. Gerek parça duvarları gerek setler içinde ama özellikle bu plate'lerin setten çıkması oldukça güzel. Çünkü bu seti sadece parça olarak da almak bir seçenek olabilir. Çünkü parça sayısına göre fiyatı fazla değil, uygun diyebileceğim bir set. Gene bu unicorn boynuzu parçasının yeşilinin olması, hatta içinden ekstrasının çıkması güzel bir eklenti olmuş. Mini figürlerin daha ekskluzif olması istemenin yanında tasarımsal olarak birkaç tane daha belki ekleme yapılabilirdi. Örneğin bu ağacın tepesindeki şu kırmızı parçanın yerine daha güzel, daha renkli, daha güzel, şık bir enstantane parçası konulabilirdi. Ama bunu yapmamalarının sebebinin de e, yükselti sınırı olduğunu düşünüyorum. Yükselti sınırı olduğu için bunu kullanamamışlar. Gene belki bu duvarlarda ya da herhangi bir aksesuarın üzerinde özel ekskluzif bir printed parça olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi normalde ben incelemelerimi biliyorsunuz karşılaştırmalı olarak yapmayı seviyorum. Ama gerek figürler olsun, gerek setin kendisi olsun çok da karşılaştırmaya açık değil. Ama karşılaştırma olarak, mini bir karşılaştırma olarak belki size daha önceden ekskluzif olarak piyasaya çıkmış setlerden gösterebilirim. Örneğin bu Nutcracker seti gene ekskluzif bir setti. İçinden çıkan bir figür vardı, Brick Build. Bununla ilgili inceleme videomu da daha önce sizlerle paylaşmıştım. Onu da aşağıda linklerde bulabilirsiniz. Gene bir diğer ekskluzif seti henüz yapmadığım, maalesef kutusunda duran Bu mini atlı karınca seti gene Limited Edition Exclusive bir set. Bunun da incelemesini yapacağım. Ama muhtemelen bu seti açmam önümüzdeki senenin Noel'ini bulabilir diye düşünüyorum. Burada ama dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Setimiz içerisinde de gördüğünüz gibi bir adet çam ağacı bulunuyordu. Gene setin içerisinde bir adet tren bulunuyordu. Dikkat ederseniz gene bu atlı karınca üzerinde de bir adet tren, bir adet çam ağacı bulunuyor. Gerek çam ağacı gerekse tren ölçek olarak bir tık daha küçük yapılmış. Gördüğünüz gibi bu tren üç stat uzunluğunda. Burada biraz daha kısa yapılmış üst kısmı iki stat ama tabii ki aynı parçadan aynı geometriyle yapılmış. Sadece burada gördüğünüz plate parçası daha uzun bunun. Çam ağacı ise gördüğünüz gibi burada dört stat uzunluğundayken buradaki çam ağacı üç stat uzunluğundan biraz daha fazla olarak yapılmış. Ama aşağı yukarı aynı ölçekte olduklarını söyleyebiliriz. Sonuçta yılbaşı konsepti, Noel konsepti ile alakalı da çok fazla çeşit yapılamıyor. Şimdi bu setlerle de karşılaştırdığımda fikir olarak tabii ki çok büyük olarak bir fark var. Bu mini figürler ihtiva eden bir oyun setiyken bunlar mini figür ihtiva etmeyen sergilemelik setler. Tüm bunlar değerlendirildiğinde tabii ki ekskluzif olmaları, yılbaşı ekskluzif olmaları dışında da çok fazla ortak noktaları olmamış oluyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.